Arkadaşlar hepinize selam. Bugün sizle test çözeceğiz. Başlıktan da gördüğünüz gibi. Şöyle. Azıcık yan tarafa çekeyim. <laughs> Ben başlatmadan önce böyle iki soru falan çözdüm. O yüzden 5. sorudan başlayacağız. 4 soruyu çözeceğiz. Videoyu bitireceğim. Biliyorsunuz yüzümü göstermedim. Yüzüm gözüktüyse de yani siz sevinin. 42'den başlayarak ileriye doğru 7'şer virgül sayarken 6. söylediğimiz sayının 3 dışlısı kaçtır? Başlayarak ileriye doğru 7'şer diyor. Ha, tamam. Bir an anlamadım, benim beynim biraz bir şeye basmıyor. Şöyle. Şöyle. Tamam. Şimdi ay bir dakika. <laughs> Üzgünüm. 49 olur o zaman cevap. Şunun cevabı 49 olur yani, yanlış anlamayın. Aa, kafam mı gözüktü? 56. <laughs> Yalan, niye benim beynim basıyor yine? Neyse, yüzümü göstermeden geçeyim kafamı. 60, 60. Mecbur iki soru yapınca kapatacağım çünkü çok uzun oluyor.
Alt kitaplıkları varsa benden bakarak yapabilirsiniz. 63, 70, 70. Bak burada deste diyor. 30 daha 100'dür cevap. Şöyle 36. Şuraya da 90. 9 daha diyor. 40, 45, 54, 63, 72, 81. Şöyle birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı ve yedinci. Şurada yedinci yazıyoruz. Ve size bay bay.